Merhaba.
Aslında son zamanlarda Dolmabahçe'de oynanan en hızlı, en tempolu maçlardan bir tanesi yaşandı. Fakat beraberlik var. Bugün Beşiktaş üretti fakat galibiyeti alamadı. Bununla alakalı yorumunuz nedir? Önce bununla başlayalım isterseniz.
Şöyle ki ben çalışmaya başladığımdan beri bu senaryoyu biz defalarca kere yaşadık. Oyununu kazandığımız bir maçı daha kazanmadık bence. Fakat iki takım da son derece yüksek tempoda oynadılar. Gerçekten de hem gitgelleri olan bir maçtı hem de taktik açıdan da bence zengin bir maçtı. Çok fazla pozisyon olmasa da bizim diğer maçlarımıza göre daha az sayıda pozisyon bulsak da yine de bence oyundaki hakimiyetimizden, ben oyuncuların gösterdiği performanstan son derece memnunum. Yine golü atamamak bizim için problem oldu ve rakip ilk geldiği pozisyonda 35. dakikada kalemize ilk geldiği pozisyonda golü buldu. Bu da ister istemez birazcık oyuncuları düşürüyor ama buna rağmen vazgeçmedi oyuncu topluluğu. Son saniyelerde yediğimiz devreye girerken son saniyelerde yediğimiz bir golle de içeriye 2-1 girdik. 1-1 girmeyi çok isterdik ama içeriye 2-1 girince biraz yükü ağırlaştırdı bu tabii. İkinci yarıda reaksiyon gösterdi oyuncularımız. Erken bulduk aslında golü fakat sonrasında diğer maçlara göre çok daha az sayıda pozisyon bulabildik. Karşılıklı biraz orta sahada geçen bir maça dönüştü. Az pozisyonlu. Son bölümlerde biraz rakibimiz kenarlarda özellikle boşluklar bulup kalemize gelmeye çalıştı. Zaman zaman da biz gittik ama çok net gol pozisyonları bulduk mu diğer maçlara göre hayır.
Hocam şunu da sorayım. Başakşehir'in attığı golde ilk yarının son anlarında bir Wellington sakatlığı, ikinci gol evet Wellington sakatlığı.
İkinci gol.
Ardından Necip'i oyuna sokacaktınız fakat gol yediniz. Bu durumu nasıl yaşandı?
Hemen hemen açıklayayım. Şöyle, Wellington sakatlandı. Necip'i kenara getirdik. Değişiklik yapılabilecek duruma geldi ama maçın bitmesine 20 saniye vardı. Hem dördüncü hakemden hem kendi kronometrelerimizden baktığımızda 20 saniye vardı. Bir hamle hakkımızı böyle bir maçta, çünkü ikinci yarıda bekliyorduk bu kadar yüksek tempoda yorgunluklar, sakatlıklar, belki oyunu değiştirmek için oyuncu değişikliklerine ihtiyaç duyacağımızı biliyorduk ve bekliyorduk ki öyle oldu. Bir hamle hakkımızı son 20 saniye için kullanmak istemedik. Bu riskli görülebilir ama bence o anın gereğiydi. Atılan golde de 4 savunma oyuncumuz da oradaydı. Yani savunma oyuncusu açısından bir eksiklik yaşamadık. Kalecimiz ve 4 savunma oyuncumuzun olduğu yerden golü yedik. Bu değişikliği bu yüzden yaptık ve bugün sonradan yaptığımız değişikliklerde de ya oyunda çok iyi oynayan Güven, oyunda çok iyi oynayan Alex yorgunluk ve sakatlık riskleri dolayısıyla çıkarmak zorunda kaldık. Oyuncular sormadan cevaplamış olayım.
Ben de tam onu soracaktım hocam. Hani Alex de
Alex bugün birçok maçına göre çok etkili oynadı. Hücum gücümüzü çok yükseltti. Ama oyundan çıkma talebi ondan geldi. Biz de acaba diye düşünürken biraz daha dayanabilir mi, biraz daha oyunda tutabilir miyiz diye düşünürken oyundan çıkma talebi ondan geldi. Çünkü çok yoruldu. Bazı şeylerin de aksamasına sebep oluyordu. Biliyorsunuz Alex de sakatlıktan çıkmış bir oyuncu. 3-4 maçtır üst üste oynasa da o risk hep var. Aynı şekilde Güven de çok etkili, zaman zaman çok etkili, bizi önde tutan, rakibi zorlayıcı işler yaptı.
Onun da devre arasında bir sakatlığını söyledi doktorlar. Riske de etmek istemedik. İyi giderken sakatlanıp da bir de onu kaybetmek istemedik. Çünkü sakatlıktan dolayı kaybettiğimiz çok fazla sayıda oyuncumuz var. Bugün sahada kullanamadığımız çok kıymetli oyuncularımız vardı. Bu riski almadık. Onun için de oyuncu değişiklikleri yaptık.
Hocam bir hafta sonra derbi var. Wellington bugün bir sakatlık yaşadı. Vida, Pjanic ve Joseph önemli oyuncular. Ne olacak? Dönecekler mi derbi için?
Doktorlarımız da